Bir ara rüyada söylenildiği şekilde kırmızı gagalı karga gelip oradaki bir çukura kondu ve gagasıyla yere vurmaya başladı. Altından karınca yuvası çıktı. Abdülmuttalip ile oğlu Haris derhal orayı kazmaya başladılar. Bir müddet kazdıktan sonra kuyunun ağzı göründü. Abdülmuttalip bunu görünce Allahü ekber, Allahü ekber diyerek tekbir getirmeye başladı. Başından beri kuyunun kazılmasını dikkatle takip eden Kureyşliler ona dönerek: Ey Abdülmuttalip, bu babamız İsmail'in kuyusudur. Onda bizim de hakkımız vardır. Bizi bu işe ortak etmelisin dediler. Abdülmuttalip ise derhal karşı çıktı ve hayır, bu iş sadece bana ihsan edilmiş bir vazifedir diye cevap verdi. Bunun üzerine Kureyşliler, sen yalnızsın. Tek oğlundan başka kimsen de yok. Bu şekilde bize karşı koyman mümkün değil dediler. O zaman içi burkuldu. Çünkü kendisini kimsesizlikle ayıplıyorlardı. Ellerini semaya kaldırarak, Ya Rabbi, bana 10 çocuk ihsan eyle. Eğer bu duamı kabul buyurursan, içlerinden birini Kâbe'de kurban edeceğim diye yalvardı. Abdülmuttalip kazı işinin tehlikeli bir hal aldığını, neticede şiddetli çarpışmaların olabileceğini düşündü. Sonunda kazmayı bırakarak anlaşma yoluna gitti.